胸に刻めよ時代のリーダー。見た目よりかはかなりクレバー。乾いた心すさむよりは時に泣いてみれば見えてくる。明日かけるのは紛れもなく新しい自分。誰かのためでもなく、ただもっと上を目指せ。ドラゴンスクリーマー、登る竜のようだ。金の光が呼んだ未来が導くんだ僕らを。ドラゴンスクリーマー、ドラゴンフィーバー、 No question。ドラゴンスクリーマー、ドラゴンフィーバー、 No question。
Geç kaldın dostum.
E, e, affedersin. Bütün gece şampiyona takımının takvimini hazırlamaya çalıştım da o yüzden geciktim.
Tsubasa'nın da Nankatsu takımının da kazanmak için takvime ihtiyacı yok, tamam mı?
Aa, bu doğru ama ben tedbir olarak bunu hazırladım. Söylesene kardeşim, neden bu kadar erken geldik buraya? Tokyo'ya kadar yürümeyeceğiz, öyle değil mi?
Beni bu kadar sıkma canım, bir araç bulurum tabii ki. Hadi oradan.
Ne? E, yoksa beni trene mi bindireceksin?
Ona benzeyen bir şey.
Ne, nasıl yani?
Hadi gidelim artık, çabuk olalım.
Ne? Ay, bu bizim şişko adam değil mi?
Sessiz olalım, tamam mı? Yavaş yavaş.
Hey, her şeyi indirdikten sonra bana burada yardım et. Marketi açmadan önce yapacak o kadar çok şey var ki.
Oo tabii.
Ha? Hey, şu dağıtım işi ne oldu? Dağıtım işi ne oldu dedim sana? Söylesene!
Özür dilerim bayan.
Söz konusu futbol olduğunda hep böyle yapıyor.
Buna hala inanamıyorum. Ulusal şampiyonadayım.
Bu stadyum dev gibiymiş çocuklar.
Çocuklar, yanılmıyorum değil mi? Nankatsu oyuncuları için bu maç ilk maç olacak.
E, evet doğru.
Bence heyecanlanmaya hiç gerek yok. Çünkü nerede oynarsanız oynayın futbol futboldur.
Haklısın. Ülkenin her yerinden gelen süper oyuncular da burada olacak. Onları yenebilmemiz için moralimizin yüksek olması lazım.
Hadi kıpırda.
Ha?
Aa! Biraz kıpırda Masao.
Ha?
Aa, aa.
E, ha?
Ha?
Bunlar ikiz mi çocuklar ha? Söylesenize.
Sizler de şampiyonadasınız değil mi?
Evet.
Bizler Havana F C'yiz. Nasılsınız söyleyin.
Sen ne yapıyorsun?
Sonra söylerim.
Ya çok garip. Gerçekten garip.
Şu hareket gerçekten de çok hızlıydı.
<laughs> Ulusal şampiyonada ikizler. Büyük bir uyum içerisinde olmalılar. Çok büyük bir şans, öyle değil mi?
Her sene yeni takımlar ortaya çıkıyor. İşte şampiyona bu. Gerçekten çok önemli bir şampiyona.
Wakabayashi için kazanmak zorundayız çocuklar.
Benim için kazanın.
Artık kaptan benim. Ve Meyve F C ile oynayana kadar kaybetmemek zorundayız.
Hey, harika.
Ben de alabilir miyim?
Hayır alamazsın.
Çok zor bir turnuva olacak.
Çünkü ben hayır değilim. Hayır, değil.
İstememize gerek yok çocuklar, seyret.
Öbür tarafta değilim.
Her şeyi ayarladım ben.
Aa, ne kadar da çok oyuncu varmış böyle.
Evet Ishizaki, tam kırk sekiz tane takım varmış.
Hmm. Ama herkes de çok iyi görünüyor Tsubasa.
Gerçekten çok heyecanlı.
Aa.
Deneme, deneme. Lütfen tüm oyuncular sahanın ortasında sıraya girsinler. Arka taraf beni duyabiliyor mu?
Hadi gidelim Tsubasa.
Tamam.
Ay, nasılsın bakalım?
Wakabayashi nerede? Bana korkup kaçtı demeyin sakın. Tamam mı?
Hey dostum bana bak.
Lütfen böyle hiddetlenme Hyuga. Seninle karşılaşmak için gelecek, merak etme. Bunu garanti ederim.
İşte yıllardır beklenilen an geldi. Ülke genelinde yapılan bölgesel turnuvalarda kazanıp ulusal şampiyonaya katılmaya hak kazanan kırk sekiz takım burada. Masmavi bir gökyüzü ve güneşli bir hava var. Oyuncuların hepsi çok heyecanlı olmalılar. İlk önce sizlere maçların nasıl yapıldığını açıklamak istiyorum sayın seyirciler. Önce altışar takım sekiz farklı grupta maç yapacak. Ve her gruptan ikişer takım final turuna çıkacak.
Ve bunlar da aralarında maç oynayıp finale kalacaklar sayın seyirciler. Bakalım finale çıkan takımlar kim olacak? Bunu herkes heyecanla bekliyor.
Hey. Oo, işte buradayız. Tokyo'da ne kadar çok araba varmış öyle. Evet. Şampiyonayı Nankatsu kazanacak.
Evet, hadi başaralım.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kardeşim, kardeşim haberler çok kötü.
Manabu.
Hadi gel buraya, haberler. Haberler çok kötü.